Aşağıdaki tabloda aynı satırda bulunan sayıların en büyük ortak bölenleri satırın sonuna, yani bunlar en büyük ortak bölen. Aynı sütunda bulunan sayıların en küçük ortak katı sütunun sonuna. O halde bunlar da en küçük ortak kat EKOK. Şimdi tablo A yerine yazılabilecek sayıların en büyük değeri için doldurulduğunda A artı B artı C toplamı kaçtır? Yani A yerine en büyük sayı gelecek. Oradan başlayalım. Biz demek ki 18 ile A'nın ekokunu aldığımız zaman şurayı bölmeye başlıyoruz. Mesela 2 ile böldük. Kaç geldi? 9. 3'e böldük. 3 geldi. 3'e böldük. 1 geldi. Ama buradaki çarpanlar 90 olacak. Bu durumda 90'ı asal çarpanlarına ayırarak 2, 3, 3 yani A'daki diğer çarpanlara ulaşabiliriz. 2'ye böldük 45. 3'e böldük 15. 3'e böldük 5. 5'e böldük 1. Şimdi 2 var, 3 var, 3, ikinci 3 de var. O halde 1, 5 daha gelecek. Demek ki A ne olacak? 2, 3, 3 ve de 5. Buradan A'nın 90 olduğunu görebiliyoruz. Başka bir pratik bilgi de şudur. Örneğin 18'de A'nın ekoku 90'mış, değil mi? Şimdi A eğer A'nın en büyük değerini soruyorsa o halde A 18'in katı olmalıdır. 18'in katı olmalıdır. Bu da 5 kat yapar. Yani A'nın 90 olduğunu söylüyoruz artık. A eşittir 90. B'ye bakalım şimdi. B içinde 12 ve 12 ve 40'ın 12 ve 40'ın ekokunu alıyoruz. 2'ye böldük. 2 ortak bölen diye işaretleyelim. 6, 20. Tekrar 2'ye böldük. Ortak bölen 3, 10. Tekrar 2'ye böldük. 3 bölünmez aşağı indirdik. 5. Ama 2 artık ortak bölen olmadı maalesef. 3'e böldük. 1. 5'i aşağı indirdik. Tekrar 5'e böldük. 1. EKOK bunların hepsinin çarpımı. Yani EKOK eşittir 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. 2'leri çarparsak 8 çarpı 5 3. 8 ile 5'i çarptık 43 katını aldık 120. Bu da bize neyi verdi? B'yi. B eşittir 120. A eşittir 90. Şimdi C'yi bulalım. C'de neydi? 18 ile 12'nin EBOB'u. 18 ile 12'nin EBOB'u. Ya 6 oldu gözüküyor ama biz yine bunu da tekrar etmiş olalım bu yöntemle. 2'ye böldük. 2 nedir? Ortak bölen. 9, 6. Tekrar 2'ye böldük ama 9 ortak bölen değil. 6 2'ye bölündü 3. Şimdi 3'e böldük. 1, 3. 3 nedir? Ortak bölendir. Tekrar 3'e böldük 1. O halde ortak bölenleri çarparsam o zaman EBOB'u buluyorum. Ortak bölenleri çarparsam en büyük ortak böleni buluyorum. O da kaçtır? 6'dır. C ne oldu şimdi? 6. Bize A artı B artı C toplamını soruyor. A 90, B 120, C de 6. Bu toplamı yaparsak çocuklar 216'yı elde etmiş oluyoruz. Demek ki doğru cevap 216.